Türkiye'nin en büyük bilgi ve iletişim teknolojileri fuarı Cebit Eurasia 10. kez kapılarını açtı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından açılan fuara Türk mucitlerin ürünleri damgasını vuruyor.
Teknolojinin gövde gösterisi Cebit Eurasia Fuarı açıldı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün açılışını yaptığı Cebit Eurasia, Türkiye'nin en büyük bilgi ve iletişim teknolojileri fuarı.
Atalarımız, büyüklerimiz bugün bizim nelerle meşgul olduğumuzu hayal edememişlerse veya kalkıp gelseler, görseler inanamayacaklarsa 30, 40, 50 sene sonra da öyle olacak.
60 bin metrekare alanda yüzlerce firma ürünlerini sergiliyor. TÜBİTAK'ın dinlenmesi imkansız kriptolu cep telefonları onlardan biri.
Bu telefonların kullanılmasıyla cep telefonuyla dinleme tarihe karışıyor. Kendi güvenliğinizi yabancı bir teknolojiye bağladığınız zaman biz güvenli olmadığını düşünüyoruz bunun. Zaten özellikle bu telefonların kullanımı üst düzey bürokratlar demin de söylediğim gibi üst düzey devlet yetkililerinin kullanımı için geliştirilmiş telefonlar.
Her yıl olduğu gibi on binlerce teknoloji tutkununa kapılarını açan fuarda yaşamı kolaylaştıran ürünler dikkat çekiyor. Üstelik hepsi de Türk mucitlerin ürünü.
Biliyorsunuz laptop kullanımı son senelerde desktop kullanımını yakaladı ve şu an geçmiş durumda ve önümüzdeki senelerde bu ivme daha da yükselecek. Bu anlamda kullanıcıların en büyük şikayetleri ergonomi, rahatsız kullanım, işte bel, boyun fıtıkları gibi orta ve uzun vadede sağlık problemleri doğabilir.
Kendini yenileyen teknolojik ürünler de var. Araç sürücülerinin vazgeçilmezi navigasyon cihazları artık 3 boyutlu.
Burada binaların şekillerini, yüksekliklerini ve boyutlarını görebiliyorsunuz. Bu da tabii ki navigasyon sırasında kullanıcıya daha kolay bir kullanım sağlıyor.
Araçlarda kullanılan takip sistemleri de artık çok daha fonksiyonel. Yine Türk üretimi bu cihazla ne eşyalar ne de insanlar kaybolmayacak.
Eskiden çok büyük olan ve araçlara takılan cihazlar artık şu kadar küçüldü. Ve böylece artık bu cihazları cebimizde kolye olarak, bileklik olarak ya da köpeklerin tasmalarında taşıyabilecek duruma geldik. Cihazla sesli görüşme yapılabiliyor. Yani arayan kişiyi arayabiliyorsunuz. Kişi zor durumda olduğu zaman bir butona basarak acil durumda olduğu bilgisini gönderebiliyor.
On binlerce yeni ürünü bir araya getiren Cebit Fuarı 11 Ekim Pazar gününe kadar meraklılarını ağırlayacak.